Oyunun 3 parçası tamam. Arkadaşlar ben artık uyuyorum. Yani oyunda. Sabah kalkıp bu işi bitiriyoruz. Yarın bu iş bitiyor. Onunu sikerim. Ya öldürme beni artık yeter ne olur, burada ölürsem ağzını sikerim senin. Amına kodum. Amına uyudum, ne yapacaksın? Uyudum oğlum, uyudum. Puşt. Ananı sikeyim, hala vuruyor. Öldüm. Boyun böyle bitemez. Ne? İki tane servis tabağı alalım. Şöyle geniş tabaklarda yesin. Ananı sikeyim, oyunun bug'ını da sikeyim. Ananın amına. Üstü... Oğlum sittin sene bak, 10 yıl geçsin o bilgileri unutursanız götüm. Bak unutursanız götüm. Ömrünüz boyunca ben öğretmen olsam bak benim anlattığım her şeyi, öğrettiğim her şeyi o çocukların aklında. Bize öğretiyor ya. Elektrikten taktiği verdi, götü kalktı bak şimdi. Ha izle izle aslanım benim. Ah siktir, göt oldum. Abi nasıl yapılıyor bu? Çeviremiyorum da. <laughs> Neyse bu da burada dursun. 150K 7000 <laughs> lira. Dur bakayım. Her yere aynı şeyi vurmayayım istiyorum. Böyle biraz farklı dokunuş yapmak adına. İşte. Bir dakika durun, kendimi tokatlayacağım. Konuşamıyorum. Tiyatroda böyle yapıyorduk. Herkes birbirine dil atıyordu. Tiyatro öncesi bunu Allah'ın gücüne gitmesin. Bahçeşehir Üniversitesi'ne gidiyorum. Yeditepe'ye gidiyorum. Ulan bir kampüs, ormanın içinde kızlar. Solda devasa ringler, sağda arabalar. Kızlar böyle manken gibi. Amına koyayım Marmara'ya bir gidiyorum. <laughs> Tipler geliyor bana böyle. Dedim ben burada 5 sene nasıl okuyayım ya? Bizim de bir şeklimiz o. <laughs> Kafama bak. O zamanın kafası bu. Sikerim dedim ben dedim. O zaman şeyi düşünmüyorsun işte. Yok özel okul kaç para? Bilmem ne ne. Bunlar daha cahilsin amına koyayım. Nereden bileceğim? Babanı düşünüyorsun ediyorsun tabii. Ben hep şeyi böyle bir anlattım ki sanki serseri mayın bir çocukmuşum gibi ama öyle değil tabii.
Kuzu gibi çocuğum. Ama piçim de yani bir yandan belli. Ben Marmara'yı o yüzden ekmiştim. Mimar Sinan'a bir gittim. Mimar Sinan güzeldi. Kızlar böyle marjinal, erkekler böyle artist gibi. Hepsi sana, hepsinin sırtı. Herkesin götünden bir T cetveli çıkıyor. Öyle ayakta konversler falan. Dedim tamam ben burada... Dejavu yaşıyorum. Mert abi de aynı şeyleri söylemişti. Ne söyledi lan Mert? Mert canımı sıkıyorsun ha.
İzleyici olarak başlayıp birden iş yapmak dileğiyle.
Bak canımı sıkıyor. Artık esprilerime kadar da şey yapma yani. Mert'cim. Yani tamam yanımda büyümüş olabilirsin ama mekanizma aynı çalışmasın yani. Bazen seziyorum böyle benim Elraenn dokunuşlarını. Hani tahta ben varken oturmaya çalışma. Aman diyeyim. İkimiz de cüsseliyiz. <laughs> Senin canın sağ olsun. Evet. Herif guard var diyor ya. Çikolatam var mı diyor herifin. Süt barım var mı diyor.
Ah, I, ah,
Ben bunu hücreye yolluyorum.
ah, blah, blah, blah.
Ha siktir lan. Ne deal'i? Yardır. Yallah. Bizim ama yengeçten de korkmazsın ya. Bak burada bir adet yılanımız var. Burada zehirli anemonumuz var. Bunun üzerine basarsak zaten direkt zehirleniyoruz. Devam. Adayı keşfediyoruz şu an. Bu adada pipinet vardır. Onu. Bana gelmez. Oğlum bu nasıl bir... Hay! Old stamina yardır. Taş. Taş. Krep. Hala geliyor hayvan oğlu hayvan. Tamam tamam. Anladım, bunu geçen gördüm. Steel Talents diye bir... Lan orada jüri aka mı amına koyayım? Ben öyle bir şey gördüm ya.
<laughs> Emine koyayım. Ben de <laughs> senden birinci yapamam ki ben. Yapamıyorum da şey. Konuya göre.
Bir saniye abi.
Çatalı nereden çıkarttın amına koyayım?
Götünden mi çıkardı çatal? Çatal koymadım.
Eline sağlık abi, çok güzel olmuş.
Dur dur daha başlatacağım size. Bak buraya çok güzel benim dedem usulü babam usulü bir salata yaptım size. Hafif soğanlı sirkeli buz gibi. Ekmekler. Ha dur hemen ekmekleri ben bir yandan şey yapacağım size, kızartacağım. Ada şey yaptım bak sağlıklı olsun diye, okey miyiz?
Ben çok severim abi.
Abi vallahi bir önden bir verirsen içerim ya.
Ön arkadaşlar. Premium, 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 premium ne ya? Premium. Aa, premium. Premium. Dilim dön. Premium. Pire. Premium. <laughs> Prima. Spotify aç abi. <laughs> Ulan siz var ya. Arkaya müzik gerekti. Hemen Spotify'dan kendi listemi açıp harika parçalar dinleyeceğim.
2 ay kulun olsun abi.
Harika bir program. Manyak mısınız ya? Çıkıp girebiliriz belki. Main menü deyip her şey gitmiş, bir de save almamız gerekiyormuş, düşünsene. Final harbiden yakışmadı, kendimi sikeceğim. Ne yapalım oğlum, sağlık olsun, sikme kendini, boş ver. Önce bana haber verir misin? Evet ama önce biraz arkadaşı. Çok açım. Yiyecek bir şeyler bul. Ya sen nasıl bir rüşvetçisin? Bıktım, tuvaletle ilgilenemedim. Wolverine ne yapıyorsun? Tuvaletle ilgilenemedik daha ya. Ama önemli, polis gelince haber versin. 19 dolarımız var. Ceza kesse battık zaten. Adama bak ya. Harbi de yiyip yiyip sıçacak bizim tuvalete. Bir de bokunu temizleyeceğiz. Allah'ım ya Rabbim ver şunu. Takarım yine öldürürüm ha.
Masmavi gözleri var. Şş, o öldüren mi?
Takarım öldürürüm.
Görev yapın görev.
O çıkıyor, yalan söyledi.
Hadi hadi görev oğlum, bak dönecek herif.
Hay
Baboli güveniyorum sana.
Umarım güveniyordur. Her zaman. Bu kim? Bu kim?
Benim ben. Ben pusucuyum oğlum. Aha burada.
Biri kan içti ama duydun değil mi? Yutkunma sesi geldi yani.
Ben duymuyorum onu. Ya dün 7
Kapılar açıldı yukarı.
Amına koduklarım siz.
Sen kaç yaşındasın Su?
Ya Kemal Bey özür dilerim.
Kaç yaşındasın Su?
Ne oldu?
Ne?
Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
30.
30.
Aa.
Güzellik desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum.
Elraenn, bizden bir şey saklamışsın. <laughs> Chat. Tukan abi bizden ne sakladın? <laughs> Chat. Kaç yaşındasın Elraenn? Chat. 32. <laughs> Ya oğlum ne boş muhabbetler ya. Amına koyayım 30 yaşını sakladı diye psikolojik saldırı tacize uğradı kadın ya. Tam bir fulya sendromu ya.
İnsan olarak
Cengiz Bey.
Ben onu insan olarak seviyorum. Parası, pulu ve Değil.
Esen'cim bir dakika. Duydun mu?
Ben onu insan olarak seviyorum.